Evet, hepsine 500 bin veriyorum. Şey, fakat nasıl olur? Bunların değeri bir milyondan fazla. E, ee, ancak bu kadar verebiliyorum. İşinize gelme olursa başka bir alıcı bulasın. Peki, verin parayı. Takip edin Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Oynayacak mısınız? Evet, hangi masa müsait? Şu dip masa, büyük para dönüyor. Peki, bana fiş getir. Otur canım, çay kahve bir şeyler iç. Niye geldik buraya? Biraz şansımı deneyeceğim. Ne yaptığının farkında mısın? Bir an önce gidelim. Burada kaybedecek vaktimiz yok. Uzun sürmez. Buyurun Faruk Bey. Hadi geç otur sen. Gide. Yanımdaki hanımla ilgili. Mine. Nereye gidiyorsun? Otur demedim mi sana? Seni bekleyemem. Geliyor musun gelmiyor musun ben gidiyorum. Ne halin varsa gör. Aman be. Gidersen git canım cicim dedikçe tepemize çıkıyorsun Neredesin sen? Burayı sahipsiz bırakıp nereye gidiyorsun? O sakallı nerede? Sana söylüyorum, cevap versene! Adamı deli etme be! Tövbe! Fe Nasıl bir kadındı? İkaz sarışın, güzel bir kadınıdı. dazlak peşinde değil. Bir de ortak buldu demek. Altınları parça parça satıp paraya çevirecek. Anlaşmamızı unutma. Bir kelek de sen yaparsan polise giderim. Kendimi de seni de yakarım. Ne biçim hesap bu? Bu kadar e beğenmiyorsanız bu, gidin istediğiniz yere şikayet edin. Aa, e. Allah Allah. Bedava yemek mi vereceğiz be? Etin kilosu kaça biliyor musun sen ha? Söyle. İşin zor be Kamil abi! Evet. Bu yaşta, her işe sen koşuyorsun. Olmaz ay, ki ay, böyle abiciğim, olmaz ay, ki! Şuraya bir adam alamadın be Kamil abi! Doğru, ne yapayım be kardeşim? Neredesin ya? Şehre kadar indim. Haa! İnsan bir haber verir. Dingo'nun arın burası? Ne bağırıyorsun ya, işimiz vardı. Allah Allah, çattık be! Bu yaptığın iş değil sanki! Boş ver, sinirlenme be! Nasıl sinirlenmem canım. canım, görmüyor musun yahu? İşçi çalıştırmak kadar zor abi. bir şey yok! Ben patronum, ben bir yere gidemiyorum! sen bir kumarbaz ve dolandırıcısın! yalnız kalmamız lazım. Ama nasıl olacağını bilmiyorum. Evet, yalnız kalmamız lazım. Nasıl olacak peki? Bir fikrim var. Ben kızdım mı bağırırım, kim olursa olsun bağırırım. Çünkü haklıyım. Ben gidiyorum masa almaya, Mekanı bırakıp gidiyorsunuz. Dönüyorum kimse yok. Hele sen! Seni kendine izin veriyorsun be! Böyle işçilik olmaz. Burası ekmek kapısı.